Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir video ile sizlerleyim. Yalı Çapkını dizisinden Seyran ve Ferit'in harika yeni görüntülerini sizler için videomda düzenledim. Evet, videomuzun sonuna geldik. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Hoşça kalın. Eğer hala kanalıma abone değilsinizse de kanalıma da abone olmayı ve bol yorum yazmayı da unutmayın.